Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethkâleha. Sevgili kardeşlerim, deprem mi oldu? Korkuyor musunuz? Tabii ki korkmalıyız. Ama asıl korkmamız gereken ahir zamandaki büyük deprem. Allah Azze ve Celle buyurdu ki, yeryüzü büyük bir sarsıntıyla sarsıldığında, her şey yok olduğunda ve hesap vermek için herkes kabrinden çıkıp diriltildiğinde. Kardeşim, depremden korkuyoruz çünkü ölümden korkuyoruz. Çünkü hazır değiliz. Çünkü günahlarımız çok. Yapılması gereken ne? Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Nasuh bir tövbe edin. Ölüm gelmeden önce, büyük depremden önce Allah küçük depremlerle bizi ikaz ediyor ki bir an önce kendimize çeki düzen verelim. Ne depremden korkarız Allah'ın izniyle ne de başka bir şeyden.